Hemen konuşmamız gerekiyor.
Odadan nereye çıkıyorsunuz? Bunu mutlaka öğreneceğim. Mutlaka.
Ertuğrul, alplerini kadınların emniyeti bahanesiyle pazara sokacak.
İçimizde bir hor gibi yaşamaları bizim için tehdit değil mi Üstad Simon?
Ertuğrul'un sultanın casusu olmadığına inandım. Vazifemi yerine getirebilmek için ona ve savaşçı alplerine ihtiyacım var. Onun güvenini kazanmalıyız. Bizim sayımız az. Bütün bölgeyi, Türkleri de, Ermenileri de, Rumları da birbirine kırdıracağım. Bunun için iki şeye ihtiyacım var. İkisini de elde ettim. Ural'ın ihtirası ve Ertuğrul'un yiğitliği. İki obayı birbirine düşürdük mü ordumuzun işi kolaylaşacaktır.
Ne vakit yola gideyim Üstad Simon?
Hemen Midilli'ye doğru yola çık.
Emredersiniz Üstad.
Yolun açık olsun Şövalye Tristan. Konya'dan beklediğim haber hala gelmedi mi Maria?
Biz de dört gözle güvercini bekliyoruz.